Fehmi Koru, MİT Müsteşarlığı, Hakan Fidan'ın kaderi. TÜRKİYE sürprizlerle dolu bir ülke. Başında bulunduğu istihbarat örgütünü siyasete atılmak için terk eden Hakan Fidan'ın, AK Parti'den milletvekilliği adaylığını geri çekme kararı herhalde ailesini ve en yakınlarını bile şaşırtmıştır. Yeniden MİT'in başına müsteşar olarak atanması ise hepimizi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sır küpüm diye andığı Fidan'ın kendisinin izin vermediği ayrılığına gönül koyduğu biliniyordu. Kim bilir kaç kez bu rahatsızlığını açıkladı. Hakan Fidan'ın MİT'in başına dönmesi mesajın taraflarca alındığını gösteriyor. Herkesi memnun eden bir son bu. MİT Müsteşarı'nın milletvekili olma niyetinin Cumhurbaşkanı tarafından engellenmesi hiç kuşkusuz yaşadığımız dönemin en ilginç siyasi olayı. Bakalım daha neler göreceğiz. Kaht-ı rical varken SON birkaç gündür siyaset gündeminde konu heyecanla tartışılıyor. Çok değil, 6 ay önce Cumhurbaşkanlığı koltuğunu boşaltan Abdullah Gül'ün yeniden aktif siyasete döneceği haberi değil mi? Tabii konuyu açanın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olması da ihtimali büyüttüğü için heyecanı artıran bir unsur. Herkes de keşke Abdullah Gül de siyaset tablosunun içerisinde bulunsa temennisi. Yazının girişine bakıp 11. Cumhurbaşkanı Gül'e yapılan davetle ilgili düşüncelerimi yazacağımı düşündüyseniz yanıldınız. O konuyu olanca genişliğiyle dün değerlendirdim. Bugünkü konum farklı. Kendimi bildim bileli, siyasi hayatı yakından gözleyenlerden hep aynı deyimi işitmişimdir. Kaht-ı rical. Eski dilin tercih edilmesinin sebebi o deyimin günlük kullanımına girişinin Osmanlı dönemine kadar dayanmasıdır. Osmanlı atalarımız aralarında konuşurlarken "Ne yapalım mirim, kaht-ı rical malum" sözleriyle fark ettikleri yaraya parmak basarlarmış. O yara hala varlığını hissettiriyor. Kaht-ı rical, adam kıtlığı demek. Türkiye gibi iyi yetişmiş insanların bol olmadığı, var olanların da siyasetten uzak durmayı tercih ettiği bir ülkede en büyük şikayet konusunun kaht-ı rical olması sürpriz değil elbette. Fazla ileri gidenlerin güç sahibi tarafından sakıncalı bulunup kellelerini kaybedebildikleri bir ülke burası. Şimdi unutuldu ama siyasetin kelle koparmayla sonuçlanabildiği dönemlerde ağızdan ağza dolaşan bir başka deyim de selamet der kenarest idi. Tamamı be derya der menafi bi şumarest, eğer hahi selamet der kenarest olan Şirazlı Sadi'nin beytinin anlamı, denizde pek çok menfaatler varsa da eğer selamet istiyorsan kenarda dur demek. Bizimkiler beytin selamet der kenarest, iyisi mi sen kenarda dur bölümünü Türkçeymiş gibi günlük kullanıma sokmuşlar. Etliye sütlüye karışma telkiniyle büyütür anneler çocuklarını. Sanki büyük bir marifetmiş gibi. Zaten bu sebeple 7 Haziran seçimine giderken partilerin kapısını çok sayıda aday adayının çalmasını, toplumda bir şeylerin değişmeye başladığının habercisi sayabiliriz. Artık daha fazla insan siyasete ilgi duyuyor.
Ancak bu durum kahtı rical, adam kıtlığı yaşandığı tespitini yanlışlamıyor. AK Parti çevrelerinden Abdullah Gül'e yapılan davet, ona siyasette ihtiyaç duyulduğunun, yokluğunun bir boşluğa dönüştüğünün itirafı. Oysa Abdullah Gül araya Cumhurbaşkanlığı girmese ve yoluna milletvekili bakan olarak devam etseydi, AK Parti'nin keskin biçimde uyguladığı 3 dönem kuralı yüzünden meclis dışı kalacaktı. Yalnız o mu? Cumhurbaşkanlığı sarayından kendisine aktif siyasete dönse hoş olur mesajı gönderen Tayyip Erdoğan da konum değiştirmemiş olsaydı bu dönem mecliste yer almayacaktı. Tıpkı mevcut hükümette önemli koltukları başarıyla dolduranların çoğu gibi. Üç dönem kuralı elbette özünde bir ihtiyaca, yüzlerin yenilenmesi ihtiyacına cevap veriyor. Ama acaba bu kadar keskin biçimde mi uygulanmalı? Üzerinde düşünülmesini istediğim soru bu. Düşünelim.